Alize bize çok büyük bir oyun oynadı. Evet tamam, onun bu kadar kolay değişeceğini düşünmek zaten başından beri hataydı ama... Sen Alize'yi biliyorsun, içindeki iyiliği gördün ya.
Görmedim.
Oğlum sen kızımı sevdin. Kızım da seni sevdi biliyorum. Alize'yi böyle bırakmayalım.
O bizi böyle bıraktı ama.
Oğlum bak senin ailen var, sen onlara tutunabilirsin. Ben Sinem'e tutunurum. Alize yalnız, kaybolur gider.
Bazı insanlar sert olmak zorundadır. Çünkü onların sığınacak bir limanı yoktur.
İlk defa beni gizli sığınağına getirdin.
Eski sığınağım diyelim.
Ya da sessiz sessiz ağlayabilecekleri bir omuz. Bazı insanlar kendini korumak zorundadır.
Yenisi yanımda çünkü.
Çünkü güvenebilecekleri hiç kimseleri yoktur.
Biliyorsun. Benim için güven en önemli şey.
Kazanılması, kurulması çok zor.
Bazı insanlar buna alışmıştır ya da alışmak zorundadır.
Son kez bu masalda mutsuzlar var, yalnız kaldı prens ve prenses. Anlat şarkı, anlat son kez bu masalda yalnız kaldı prens ve prenses.